Neredeyiz? Chef Atakan'ın evindeyiz. Biliyorsunuz ben cheesecake'i çok seviyorum ve benim çocuklarım da çok seviyor ve biz ailecek cheesecake yiyoruz. Atakan da bizi takip etmiş, cheesecake'i çok sevdiğimizi öğrenmiş ve bize San Sebastian cheesecake'i kendi elleriyle yapmış ve şu an bize sunumunu gerçekleştirecek. Evet Atakan, seni bekliyoruz.
Evet. Şöyle.
Kesiyoruz, evet.
Çok da güzel.
Bakalım beğenecek miyiz tabii ki. Değil mi? Notumuzu vereceğiz Atakan'a.
Evet. Şöyle alalım cheesecake'imizi.
Evet.
Ve de koyalım.
Sallanması güzel gözüküyor. Bu çok önemli San Sebastian Cheesecake'te, değil mi Atakan?
Evet. Evet.
Ve bunun yumuşak olması da çok önemli, görüyorsunuz. Şimdi tadıyorum. Günün sorusuna geliyor zaman. Tebrik ediyorum Atakan. Mükemmel bir San Sebastian Cheesecake yapmış. Aramızda kalsın, ben bunu beceremiyorum. Ben klasik cheesecake yapabiliyorum. Bundan sonra canımız isterse Chef Atakan'ın yanına geleceğiz.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ellerine sağlık.
Görüşürüz. Tamam.